Değerli arkadaşlar, ben hepinizi Demokratik Halklar Federasyonu adına selamlıyorum. Ee, konuşmamıza başlamadan önce e, Van Belediye Başkanı şahsında e, bütün tutuklu e, B D P'li belediye başkanlarımızı Çalıştay irademiz adına ve salon adına selamlıyoruz. E, aslında Van Belediye Başkanı e, ve tutuklu belediye, e, B D P belediye başkanları şahsında e, hayata geçirilen son tutuklama saldırıları ve terörün e, aslında tekrar ve tekrar e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihsel, e, sosyal ve ekonomik yapı gerçekliğine işaret eden bir gerçekliğin e, altını çizmekte. E, bugün örneğin Van Belediyesi şahsında var olan duruma baktığımızda bu ülkede e, Kürt, e, Kürtlerin ulusal demokratik haklarını sahiplenmek ve bu çerçevede bir yerel yönetim e, pratiği ortaya koymak, işte görüldüğü gibi tutuklanmak, K C K operasyonları, e, saldırıları e, altında onlarca yıla varan e, cezalar, e, yargılamalarla kendisini gösteren bir gerçekliği ortaya koymakta. E, enerji politikaları e, başlığında e, yapılan çalıştayda da oturumlarda da aslında açığa e, çıkartıldığı, vurgulandığı gibi bugün e, ülkemiz ve Orta Doğu e, büyük bir yapılandırma sürecinden geçiyor. Enerji politikaları irdelenirken burada e, emperyalist güçlerin e, özellikle Orta Doğu e, bağlamında ve Kuzey Afrika bağlamında e, var olan yönelimleri, yakın gelecekte Suriye ve İran'da kendisini gösterecek olan e, saldırganlığın e, aslında taşlarının bugünden döşenmeye başlandığı bir e, süreçte, konjonktürde e, ülkemizde de bugün e, yaşamın bütün alanlarında işçiler, emekçiler, ezilen milyonlar e, baskın bir e, devlet terörüne maruz kalmaktalar. E, bu anlamıyla e, bugün Van Belediyesi şahsında açığa çıkan saldırıların da e, aslında emperyalizmin bu genel yönelimi ve kısa orta vadede özellikle Orta Doğu'da Suriye ve İran ekseninde hayata geçirilecek olan saldırganlığın dolaysız bir yansıması olarak e, kabul etmek gerekir. E, bugün emperyalistler böylesi kapsamlı bir saldırıya girişirken e, yanı başımızda işte komşularımıza, onun üzerinden de topraklarımıza kapsamlı saldırılar e, planlarken, özellikle Orta Doğu'nun kırk yıllık, elli yıllık, yüz yıllık planlarını yaparken elbette Türkiye Kuzey Kürdistan toprakları da bu kapsamlı saldırılardan nasibini alacaktır. Suriye ekseninde kopartılan fırtınalara baktığımızda e, işte Kürecik'e kurulan e, füze kalkanından sonra e, ardı ardına restleşmeler birbirini izlemeye başladı. A B D'nin restleri karşısında Rusya ve Çin'in restleri, ardı ardına işte İstanbul'da sözde Suriye'nin dostları başlığıyla e, toplanan emperyalist güçlerin e, ve onların uçaklarının daha on gün önce İstanbul'da Gizli bir toplantı yaparak e, yine tarihi tırnak içinde bir takım kararlara imza attığını biliyoruz. E, dolayısıyla bu gerçeklik içerisinde bugün yaşamın her alanda e, azgın saldırılara maruz kalıyoruz. E, işçilerin, emekçilerin maruz kaldığı saldırılar neyse bugün Kürt ulusunun demokratik meşru taleplerine sahip çıkan belediye başkanlarının e, ve on, e, Kürt ulusunun temsilcilerinin maruz kaldığı saldırılar da kanımızca bu e, bağlamda ele alınmalıdır. Tam da bu çerçevede e, mevcut gerçekliğe baktığımızda e, aslında bir yılı aşkın bir zamandır devrimci halkçı yerel yönetimler başlığıyla e, tartışılmakta olan gündemin e, kanımızca son derece önemli bir noktada e, durduğunu düşünüyoruz. Bugün mevcut düzen gerçekliğini, sistem gerçekliğini gören, e, uluslararası anlamda da, internasyonel anlamda da ezilenlerin mücadele tarihini, birikimlerini e, istim alarak e, bugünün gerçekliği içerisinde, e, yani iki binlerin gerçekliği içerisinde e, dünya, bölge ve ülke konjonktüründe durumu gören ve bu çerçevede yerel yönetimleri de e, mevcut düzenin sınırları içerisinde ele alarak değil, e, gerçekten devrimci bir perspektifle burada ezilenlerden, e, ezilen milyonlardan, halklardan yana bir çıkışı, e, devrimci bir perspektifi nasıl e, diri kılabiliriz tartışmalarının yapılması e, ve bu bağlamda özellikle e, pratik sahada adımların atılmaya başlanması e, son derece önemli e, bir gelişmedir diye düşünüyoruz. E, bu çalıştaydan sonra özellikle e, yani Aralık ayında gerçekleştirilen sempozyum ve öncesinde e, yaklaşık altı aya yayılan hazırlık çalışmaları göz önüne alınacak olursa bir yılı aşkın bir zamandır devrimci halkçı yerel yönetimler perspektifiyle e, son derece geniş tartışmalar örgütlendi. Burada önemli e, bir takım sonuçlara varıldı ve artık gelinen aşamada e, elde edilen sonuçların e, pratik anlamda sahaya uyarlanacağı, e, bunların yaşamın gerçekliği içerisinde sınanacağı, birbirimizden öğreneceğimiz, gelişeceğimiz, e, eksiklerimizi gidereceğimiz ve giderek devrimci halkçı yerel yönetimler perspektifimizi de e, yine e, bu devrimci pratiğimiz içerisinde geliştireceğimiz, ilerleteceğimiz e, bir sürecin e, adımlarını atmaktayız. E, bu bakımdan da devrimci halkçı yerel yönetimler e, çalıştayının ve bu çer- çerçevede oluşturulan çalışma gruplarının e, önemli e, bir takım katkılara imza attığı kanaatindeyiz. E, pratik anlamda atılacak bu adımlarla birlikte e, şayet e, biz bu çalışmalarımızı sempozyumda da ifade edildiği gibi e, Devrimci-Halkçı Yerel Yönetimler Birliği'ne evirebilirsek şayet, e, bunun önümüzdeki yıllarda süreçte e, daha önemli bir dinamiği, e, daha önemli e, bir karşı koyuşu e, ve alternatif e, projeleri, çalışmaları açığa çıkartacağını düşünüyoruz. Devrimci-Halkçı Yerel Yönetimler Birliği'ne paralel olarak e, bir yılı aşkın bir zamandır e, bu kapsamda tartışan, e, katkı sunan akademisyenlerimizin, emek meslek örgütü temsilcilerimizin, üyelerimizin, toplumun farklı kesimlerinde var olan dostlarımızın, arkadaşlarımızın katkılarıyla E, bizce buna paralel olarak Devrimci-Halkçı Yerel e, Yönetimler Meclisi'ni şayet örgütlemeyi e, başarabilirsek, e, yani bir yılı aşkın bir zamandır belli aralıklarla atölyelerde, çalıştaylarda bir araya gelen bu toplam e, şayet kurumsal e, bir e, organizasyon, bir örgüt yaratabilirse, e, bu çalışmayı, emeği Devrimci-Halkçı Yerel Yönetimler Meclisi gibi örneğin bir evreye taşıyabilirse, e, örneğin sadece çalıştaylarla yetinen değil, e, yaptığı çalışmaları, elde ettiği sonuçları yayınlayan değil, aynı zamanda e, yerel yönetimlere, devrimci-halkçı yerel yönetimlerimize e, perspektif sunan, e, bunu yerel, yerellerde hayata geçiren, e, yerellerde bizzat e, denetleyen, açığa çıkan eksikleri, yetersizlikleri yine değerlendirerek e, bunları aşma yolunda hızlı bir şekilde yeni yeni politikalar üreten merkezler geliştirebiliriz diye düşünüyoruz. E, çalıştayımızın böylesi sonuçlara vesile olması dileğiyle e, salonu tekrardan selamlıyoruz arkadaşlar.